Şey yok.
Ama düğmeler İngiliz.
Ben hiç anlamıyorum onlardan. Yani Yok yok, zannetmiyorum.
Ben anlıyorum. Düğmeler İngiliz.
Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar içeri. Yani bir şey getirirler, hediye ederler.
Royal Guards.
Şimdi bu
Kraliyet muhafızları. Şimdi ben Osmanlı torunuyum diyen o bir salak güruh var. Hani hakiki torunlarını ayrı. Onlar torunu tamam, ona diyecek bir şey yok yani. Yahu kardeşim, Osmanlı'da niçin mesela bizim hiç Osmanlı'dan kalma Türk zenginimiz yok? Var mı?
Yok.
Yok. Birkaç aile. Onlar da tüccar müccar falan filan.
Yapma Osman. Başım ağrıyor başım. Uyuyacağım.
Ulan ne başmış, 20 senedir ağrıyor be. Aa, evlenmeden önce söyleseydin kronik baş ağrın olduğunu o zaman. Haremi kapattırmazdık en azından. Öf, ne başmış ya?
Osman saçmalama da gel yat uyu hadi.
Ne yatması Saliha? Koskoca
Muhtar amca, neden herkes buraya toplanmış? Yoksa akşama düğün var da benim haberim mi yok?
Of.
Ay Şehmuz, azdın sen bu aralar, bak huyun değişti. Memlekete gittin, sıcak iklim, eski ahbaplar falan. Ay kendini genç sandın ayol. Her dakika aklın orada.
<laughs> Ya o değil de doktor beye baş ağrını sorsaydın, bir iğne yazsa sana da hastaneye falan yatıralım ciğerim.
Benim başım ağrımıyor ki ayol, gayet iyiyim.
Efendim bir kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Daşşayla çükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi. Daşşak kebabı yemedilerse yaşamadılar demektir. Hele yanında da bir soğan, piyaz,
Milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.